Evet, maşallah.
Maşallah. Elhamdülillah. Ve Allah görüntüyü çok güzel yaratıyor. Hem net yaratıyor hem de insan mesela göğe doğru baktığında gerçekten gözünü rahatsız edecek hiçbir görüntüyle karşılaşmıyor. Allah dünyayı çok güzel, çok estetik ve harika yaratmış. Allah'ın yarattığı renklerde de mesela gökyüzünün mavi olması, ağaçların yeşil olması hep tam olması gereken en insanı yormayacak en güzel renkte. Mesela gökyüzü siyah olabilirdi. Gece gündüz her zaman siyah olurdu. Ağaçlar kırmızı olurdu. Bayağı rahatsız edici olurdu. Yani kırmızı çok güzel bir renk olmakla birlikte bütün yeryüzünün kırmızı olması insanı rahatsız ederdi. Hocamız mı geldi?
Hayır.
Aylin bir şey vermek istiyorlar.
Evet. Fakat Allah dünyayı bu şekilde yaratmış. Vereyim ben.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Allah dünyayı böyle yaratmış. Mesela Allah uzayda hayat yok. Uzayda yaşamak imkansız. Uzay için yaşama elverişli hiçbir şart yaratmamış Allah. Dünyadaki görmediğimiz küçük toz zerreleri bile yaşam için çok önemli. Şimdi uzayda niye yaşam yok ve niye yaşanamıyor? Biraz onlardan anlatmak istiyorum. Mesela uzayda ses yok. İstediğiniz kadar çığlık atın. Kimse sizin çığlığınızı ve sesinizi duyamaz. Bunun nedeni de hava yok ve havanın titreşimini, yani uzayda hava titreşimlerden meydana geliyor. Titreştirecek bir hava yok. O yüzden de ses dalgaları gitmiyor.
Bir molekül yok, evet.
Sen istediğin kadar bağır, istediğin kadar konuş. Karşındaki de sen de kendi sesini duymanın mümkünatı yok.
Bu arada mantık olarak tamamen havadan oluşan bir yerde hava olmaması da aslında yine Allah'ın yaratma sanatının mucizesidir.
Evet. Evet.
Çünkü tamamen boşluk, boşluğun içinde öyle bir hava
Ama hava yok. <laughs>
Evet.
olmaması, evet, zaten hava bir boşluktan oluşuyor normalde, elle tutulabilir bir şey değil. Allah'ın işte yaratma sanatındaki detay bu da maşallah.
Maşallah. Mesela uzayda lazer ışınını göremezsiniz. Çünkü işte dedim ya mesela toz zerreleri diye. Dünyadaki havadaki toz lazer ışığını gözün içine saçıyor. Yani biz o dünyada toz olduğu için lazer ışığını görebiliyoruz. Ama uzayda hiç toz olmadığı için böyle bir ışığı görmek imkansız. Çok soğuk. Çünkü neden soğuk? Size çarpacak ve bu şekilde ısıyı aktaracak atomların sayısı çok az. O yüzden de uzayda müthiş bir soğukluk var. Aynı şekilde hava atomları olmadığından aşırı ısınma çok yoğun olduğu gibi aşırı sıcaklık da çok yoğun oluyor. O yüzden astronotların uzay giysilerini mutlaka duruma göre ya kendi imkanlarıyla soğutmaları ya da ısıtmaları gerekiyor. <clears throat> Solunacak hava yok zaten en şey. O yüzden mesela astronotlar havalarını yanında götürüyorlar dünyadan. Çünkü hiçbir şekilde nefes alamazlar. Giyindikleri o kıyafetler, o şekilde giyinmek zorunda astronotlar. Çünkü eğer bu şekilde giyinmeseler kanlarındaki azot kabarcıkları oluşuyor kanlarında. Ve bu da hemen hayatlarının son bulması demek.
Basınç yok çünkü.
Basınç yok çünkü, evet. Ağırlık yok. Yörüngede bu astronotlar da dünyaya doğru sürekli olarak düşüyorlar. Ama hiçbir zaman dünyaya erişmeleri mümkün değil. Ama sürekli bir düşüş var.
Güneş ötesinden gelen sürekli ışınımlar var. Yani kozmik ışınlar tehlikesi var sürekli. Dünyada dünyanın manyetik alanından dolayı bu ışınlar hiçbir zaman dünyaya ulaşmıyor. Fakat uzay sürekli olarak bu ışınımlarla muhatap. Astronotlar sürekli olarak ışık çakmaları görüyorlar. Bu aslında çok rahatsız edici bir şey tabii ki. Bunların göz yuvarlağı sıvısına çarpan hızlı atom altı parçacıkları olduğu düşünülüyor. Evet. Uzayda bu atom altı parçacıkları çok yoğun bulunduğu için sürekli olarak küçük ışık çakmalarıyla muhataplar. Aynı şekilde radyasyon çok fazla. O yüzden zaten uzaya gidişleri en engelleyen konulardan biri bu radyasyon. Mesela Mars'a yolculuk yapmadan önce astronotlar 6 ay boyunca bu radyasyona maruz kalıyorlar ki alışabilsinler diye. Bunlar birkaç küçük örnek. Evet, maşallah, elhamdülillah.
Allah razı olsun.